Gastronomi anlamında bize güç veren en baştaki en önemli aktörümüz İnegöl köftesi. Bildiğiniz gibi baş aktör, başat aktör İnegöl köftesi. İnşallah İnegöl köftesinden daha fazlası diyerek bizler de çıktığımız bu yolda 200'ün üzerinde İnegöl'de yemek çeşitliliği, zenginliği olduğunu gördük. Bunları da bir bir hemen yan taraftaki gastronomi merkezimizde tanıtmaya, tadımlatmaya, coğrafi işaretlerini almaya devam ediyoruz. Köftemizi biliyorsunuz coğrafi işareti vardı zaten. Yine mişoris, sütlü kadayıf, İnegöl çıpırka bitkisi, cerrah kuru fasulyemiz, bunların da coğrafi işaretlerini alarak 6. ürünümüzü şimdi de bildiğiniz gibi İnegöl piyazının coğrafi işaretini almış olduk. Dolayısıyla hem Bursa bölgemizin coğrafi işaret sayılarını arttırmaya devam ediyoruz, hem de İnegöl'ümüzde bir olan coğrafi işaret sayısını 6 olarak yukarıya doğru taşımaya devam ediyoruz.